<clears throat> Evet Ömür. Dün gece de dediğim gibi yoğunum. Biraz meşguliyetlerim var. Uzun uzun konuşacak bir vaktim yok yani.
Ben de başkaları şahit olmasın diye buraya geleyim. Burada konuş istedim. Yani söylemek istediğin şeyler vardır. İnsanlar duymasını istiyorsun ya.
Neyi insanlar duymasını istiyormuşum?
Dedin ya İlyas. İnsanları huzursuz etmek istemiyorum diye. Seni dinliyorum.
Benim söyleyecek bir şeyim yok. Sen de söyleyeceklerini söyledin. Bana düşen de verdiğin kararların arkasında durmak. Olgun bir şekilde. Dillendirdiğin şeyleri sindirmek. Sonra da gereğini yapmak.
İlyas, biz karı kocayız. Büyük bir aileyiz. Seninle olan sorunlarımızı onların yanında da konuşabilmeliyiz. Çok şükür ikimizin de birbirini küçük düşürecek dönülemez hataları yok sonuçta. Bizimki bir fikir ayrılığı. Orta yol bulabiliriz umarım.
Ben orta yolcu değilim Ömür. Bir ayrılık varsa vardır, yoksa da yoktur. Bir gün vardır, bir gün yoktur falan, bunlar bana göre şeyler değil.
Tamam İlyas. Söylediklerim için kusura bakma. Özellikle mahremimizi başkalarının yanında paylaştığım için özür dilerim.
Özrün kabul edilmedi. Başka bir şey var mı?
İlyas, sen bu kadar katı bir adam değilsin.
Ömür, bence sen beni tanımıyorsun. Bana bir laf söyledikten sonra o lafı geri aldım diyemezsin. Ömür. O laf benim beynimde sürekli döner durur. Anladın mı? Öyle pardonla, özür dilerimle falan da olmaz.
Sen yaptığın zaman ben uzatmıyorum ama.
Heh, işte bak ne güzel dedin. O sensin işte. Bu da benim. Bence biz artık dönülmeyecek bir yerdeyiz. Benim söyleyeceklerim de bu kadar.
Tamam İlyas. Ben evimizdeyim. Seni bekliyor olacağım. Ben senin karınım. Verdiğin her karara saygı duyarım. Kabahatliğin farkındayım. Eğer sen de kafandan benim söylediğim, senin alındığın, kırıldığın şeyleri silip atabilirsen senden önce bekliyor olacağım.
Olur olur.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.